ALAEDDİN KEYKUBAD e, takım oyuncuları Savaş Türk, Osman ve Yakup'la birlikteyiz. E, güzel bir galibiyet aldınız. Rakip dişliydi. E, ona rağmen oyunu kontrol altına aldınız ve güzel bir galibiyet oldu. Ne düşünüyorsun maç hakkında? Osman, seninle başlayalım.
Maç içinde bazı hatalarımız oldu ama ilerleyen maçlarda daha da telafi edip daha iyi nokta geleceğiz inşallah.
Teşekkürler Osman. Savaş, e, hafta başında yaptığın çiğ köfte takıma yaradı. E, takım gücünü buradan aldı diyebilir miyiz?
Biraz öyle oldu ama maç içinde ben biraz vasattım aslında. Biraz toparladıktan sonra aslında takım zaten şey, rakip biraz başa baş geçti ilk yarı ama ikinci yarı koptu. Fark attık, kazandık, mutluyuz arkadaşlar adına. Takım kaptanına da teşekkür ediyorum. Takım, takım arkadaşlarına, size de teşekkür ediyoruz. Böyle bir organizasyon için.
Teşekkürler Savaş. Yakup e, kaptan, sen ne düşünüyorsun?
Güzel bir galibiyet aldık. Ee, Ben maçtan çok oylamada bize destek veren bütün herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Artık önümüze bakacağız. Playoff'lar e, erken olmakla beraber garanti gibi duruyor şu an. Daha iyi olacağız. Daha iyi yukarıları zorlayacağız inşallah.
Teşekkürler arkadaşlar. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ettik, sağ olasın.